Brawl Stars oynuyoruz. Yeni başladım. Ee, öğretici gösteriyor. Ben sonra e, işte böyle pa pa işte böyle bir oyun var. Güzel bir oyun. Hayatımda ilk defa Brawl Stars oynuyorum. Şimdi hazırlandı ki az siktir. Pa pa. Güzel bir oyun. Pa. Aman hadi. Hadi oğlum saldır. Saldır. Şimdi seni öldüreceğim. Hop. Aha. Yeee, kazandık. Hoş geldin. Ee, adım adım Cemal olsun. Çünkü gerçek adım. Ee, Cemal. Eski Roblox hesabım olsun. Yaşım tabii ki de bu. Bu tamam. Hayatımda ilk defa Brawl Stars oynuyorum. Oo, direkt tek hesaplaşmaya girdik. Aa, sonunda ama botlar var.
Let's go get it.
O yüzden kolay. O. Dynamike geliyor, Dynamike. Ha, öldüremiyorum. Öldürem. Oo, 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 oo. Hayır. Sen vururum var ya. Vallahi ya vururum. Allah. Oh, oh. Kurt var. Hadi. Bunların adlarını yeni öğrendim. Hayır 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 hayır. Oo, saldırıyor mu? Feci saldırıyor. Yani o kadar da çok bot olsa bile iyi saldırıyor. Yani bot olsa bile iyi saldırıyor. Değil mi? Huhu. Huhu, yok ettik ve kazandık. Vermesin. Şimdi savaşı başlatmak için buraya dokunun. Tamam, dokunduk.
Tamam tamam. Şimdi artık online'dır. Tek hesaplaşma oynayacağız. Ama herkes çok güçlü. Bir karakter alalım ya. Bir ka bir tane karakter alalım arkadaş. Gözümü sallıyorlar. Adamlarda yumrukçu adamlar var. Bende ise yedirdim taretleri. Şey var lan. Bu nasıl bir şey? Neyse, bu puanları alalım. Hadi. Tamam ya. Uzak dururum. Ben de. Oo, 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 saldırıyor. Ya öleceğim ya. Ya sizin yapacağınızı tüküreyim. Aa, güzel güzel, tamam. Kupa kazandık. Evet, yuppie. Aha. Aha. Lan ben bu kadar şanslı mıyım arkadaş? Oo, dikenli adam var.
Así me gusta.
Meksika mı konuşuyorsun yoksa İspanyolca mı?
Let's do this.
Ya, bu İngiliz mi? İspanyol mu? Ne oldu belli değil. Neyse artık güçlendirdik Şili'yi. Bir de bir karakter alalım, o kadar. Çünkü en ezik karakter var bizde ya.
Let's do this.
Nasıl bir şey? Hadi, hadi. Pat. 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 Bakın yakından. Hadi. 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 Saldır. Gülme. Bak ben de buradayım ha. Böyle ölürsün.
Bling bling.
Böyle döveriz.
Hadi işte bizim gücümüz budur. Böyle de verin insana. Uh. Adam, adam çok güçlü. Uuu, zıpladı. Zıpladı manyak herif. Manyak herif. Ya. <sighs> İkinci olduk ya. Of. Ya.
Let's do this.
Oha. Dükkan ne var? Bu nasıl bir şey? Ücretsiz teklif. Oo, melodi. Bakayım. Ama para istiyor sanırım.